Ölmeyiz, savaştan ölmeyiz, açlıktan ölürüz. Duyun aile büyüklerimiz, başımızda büyükler. Hükümetimize de diyorum iş yok, aş yok. Çok zor durumdayız.
Bravo anacığım, bravo.
Duyun, duyun sesimizi. Hasta çocuğum var, doktor alıp gidemiyorum. Oğlumun işi yok, iş bulamıyorum. İş yapmasın hükümetimiz de sesimizi duyun. Ha, bak şu pazarın halini bir görün.
Dinlemeye geldik teyzeciğim.
Daha domates on liradan yiyoruz. Karpuzu beş liradan. Başta mazot inecek. Başta mazot, doğalgaz. Bir eve benim evime dört kişi altı yüz milyon ayda ceylan parası yatırın. Bir milyar doğalgaz yatırın, hem soba yakarın. Evimde yok, oğlumun evinde oturuyorum. Sana daha diyeceğim çok. İşte heyecanlandım yani.
Milletvekillerimiz dinlemeye geldi.
Ha, dinleyin,
İstanbul Milletvekilimiz, Eskişehir
De anacığım de.
duyun ha.
Milletvekilimiz.
Yine İstanbul'da böyle büyüklerimiz bir şeyler yapıyor. Fakire destek oluyor. Buradakileri hiçbir şey yapmıyor. Oy günü geliyorlar, abam, gülüm, balım diyor. Ondan sonra belediye vardın mı ya? Bu kadını bu çıkarın şu kadını. Ulan oy günü kadının da o gün kadın değil miyim ben?
Ter ya terbiyesize bak ya.
Ha, biz bunları yaşadık.
Terbiyesiz.
Yaşıyoruz da. Bak sizlerden ricam Allah rızası için çoluğun çocuğunuz varsa milletin işe, aşa ihtiyacı var. Ha belki şu adam pahalı veriyor ama ne türlü getiriyor buraya? Bu mazot ne olacak? Nereye gidecek? Bu Türkiye nereye gidiyor? Haklı mıyım, haksız mıyım? Ha, size vuracağım bu benim işte, yani elinizden gelir bir şey var mı? Kime iyileştireceksiniz, kime ulaştıracaksınız? Çok zor durumdayız. Ha.
Ablamın bütün selamla selamlarını Ankara'ya götürün.
Ha. Ha. Ankara'ya götürün selamımı söyle.
Ajanslar. Selam götürün. Hani aç aç yok diyor.
Bizi. Ha.
Nereden nankör?
Aç çok.
Açlar var.
Gelsin.
İnsanlar kendini yakıyor. İntihar edenler var.
Gelsinler, ben acıları göstereyim, gelsinler. Yazdık değil mi? Bunların günahını kim ödeyecek? Ha.
Öf.
İşte ona göre benim selam milletin başta büyüklerimize, sizlere bir şey demem. Büyüklerimize de bir şey demem.
Bize dedi anacığım, bize dedi.
Büyüklerimiz bu mazotun, işte doğalgazın, bilmem daha hani gelecek böyle yansıyacak bir şeylerin önüne geçsinler. Zamların, sabah yine dinledim mazota zam var, ceyrana zam var, bilmem ne. Bir şekeri sabah dediler ki dokuz yüz elliye indirdik dediler.
Ne indirmişler?
Torbasını, şekerin torbasını.
Yalan söylüyorlar.
Yalan söyleyince markete var. Sağ olun, Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin.
Allah sende de razı olsun. Selam, selamını
Beklerin. Ha.
Ağzına yüreğine sağlık teyzeciğim.
Ankara'daki zat-ı
Biz
Sizlerin de
muhteremlere
ileteceğiz. Sağ
ayaklarınıza,
götüreceğiz.
olasın.
gönlünüze sağlık.
Sağ olasın.
Allah razı olsun bulunduğumuz için, böyle tanıştığımız için.
Evet, kararı değiştireceksiniz.
Ha.
O belediyelerin kapısına gittiğinizde onlar sizin emrinizde olacak. Size atın bu kadını diyebilecek terbiyesizleri seçmeyeceksiniz.
Yok kızım. Ya kızım öyle öyle.
Hayırlı işler abla.
Haydi siz.